Devam edelim soruları çözmeye. Bir ondalık gösterimin basamak değerleri şeklinde yazılmasına ondalık gösterimin çözümlenmesi denir. Burak Bey 251 lira 75 kuruş alışverişe çıkmış. Bu paradan fazla harcama yapamayacak. 2 kilo et, 2 kilo kıyma ve 5 kilo meyve alan Burak Bey ürünlere toplam 211 lira 50 kuruş ödeme yapmış. Geriye kalan parasıyla bazı ürünler almak istiyor. Burak Bey'in ihtiyacı olan ürünlerin 1 kilogramının fiyatı tablodaki gibidir. Bu bilgilere göre Burak Bey'in parası aşağıdaki hangi ürünleri bir arada almaya yetmez diyor. Öncelikle bu ürünlerin değerleri bakalım kaç lira? Salatalık 6,78, 6,78 lira. Domates 8,2 lira. Kahve 1, 1, 11,2 lira. Deterjan 16,8 lira. Burak Bey kaç lirası vardı? Pardon. 251 lira. He. Şöyle yapalım o zaman. Tekrar yazayım şunları. 6,78, 8,2, 11,2, 16,8. 251 lira 75 kuruştan 211 lira 50 kuruş çıkarıyorum. 40 lira 25 kuruş. 40 lira 25 kuruş hangisini almaya yetmez diyor. A şıkkına bakalım. 2 kilo salatalık, 1 kilo kahve. 2 kilo salatalık yaklaşık 12-13 lira falan yapıyor. Kahve de 11 lira. Yani 40 liraya fazla fazla yeter. 2 kilo domates, 1 kilo deterjan. 2 kilo domates 8, 8, 16, 16 küsür lira. 16 küsür lira, 16,8 lira da domates, 16, 16 daha 32 lira. Hadi 33 liraya geçsin. Yine yeter. 3 kilo domates, 1 kilo kahve. 3 kilo domates, 3 tane 8,2, 24,6 yapıyor. 1 kilo kahve 11,2. Buna da yetiyor 35 küsür. 2 kilo deterjan, 1 kilo salatalık. 2 kilo deterjan 16, 16, 32, 8, 8, 16, 32, 33,6 lira. Salatalık da 6,78. Toplayalım. 8, 7, 6 daha 13 elde var 1. 6, 3 daha 9, 1 daha 10. 40,38. 40,25 lirası vardı. Buna parası yetmeyecek. Boşluğun alanını soruyor özetle. Boşluğun alanını bulmak için çocuklar şu x artı 4 olan karenin alanını bulalım. Çünkü karenin parçaları bunlar. Sonra bu dikdörtgenin alanını bulup çıkaralım. Şunu şöyle yapalım. Karenin alanı x artı 4'ün karesi. Birincinin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı 4x 8x artı 16. Dikdörtgenin alanı da kısa kenar çarpı uzun kenar. Uzun kenar ne olur? Uzun kenar x, x daha 2x artı 4. O zaman ne yazacağız? Şunun yerine 2x artı 4 yazacağız. Yani 2x kare artı 4x. 2x kare artı 4x'ten çıkarıyoruz. X kare artı 8x artı 16'yı çıkarıyoruz. 2x kareden x kare çıkarırsam x kare kalır. 4x'ten 8x çıkarırsam eksi 4x kalır. Bu artı 16 da eksiyle çarpıldığı için eksi 16'ya dönecek. X kare eksi 4x eksi 16 Denizli şıkkında var. Devam edelim. Biraz daha büyüteyim. Matematik spor ve geometri spor arasında oynanan maçta en çok koşan ilk 4 oyuncu yandaki tabloda verilmiş. Tabloya göre en çok koşan futbolcu ile en az koşan futbolcunun koştuğu mesafelerin toplamı hangi ardışık iki tam sayı arasındadır demiş. 8 kök 2 çocuklar, 8 kere 8 64, 64 çarpı 2 128. 128 de 11 ile 12 arasında bir sayıdır.
Hocam bir kişi mi gelmiş? Oluyor.
11 ile 12 arasında 11'e yakın bir sayı. Cenk 6 kere 6 36, 36 kere 5 180, 180, 169 ile 196, 169'a daha yakın, yani 13 ile 14 arasında 13'e daha yakın.
4 kere 4 16, 16 kere 10 160. Emre. 160'da 144 ile 169 arasında, 169'a daha yakın. 9 kere 9 81, 81 kere 2 162. 162 de 12 ile 13 arasında, 13'e daha yakın. En fazla koşan Cenk, en az koşan Meri. O zaman 11 ile 12 arasında, 13 ile 14 arasında, ikisi de ilk sayılarına yakın. O zaman toplamları da ilk sayılarına yakın olacak. Yani 24'e daha yakın. 26 ile 24 arasında 24'e daha yakın. 24 ile 25 arasında olur.